Erzincan'daki altın madeni faciasını nasıl değerlendiriyorsunuz? 9 vatandaşımız toprak altında kaldı.
Bu kaçıncı 9? Artık yani buna bir dur demek lazım. Çevre ve İl Müdürlüğü'nün buna nasıl bu ÇED kararlarıyla bunu tekrar yapıyor.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı.
Altında bakın bir yenilemek lazım ama kurumun imzası olduğu söyleniyor.
Evet.
İşte 100 bin megawattlık şeyin 170 bine çıkarıldığını, bu şekilde bir kayma olduğunu ve şu anda da
Rezerv alanının. Evet. Aynen öyle. Kapasitenin üzerinde
bir olayla karşı karşıya kaldıklarını ve bunun daha evvelden engelini alınması lazım. Acil plan diye bir şey yok. Şu anda savcılık el koymuş durumda, valinin bile haberi yok. Acil plan nedir? Öyle bir şeyden haberleri yok. Yani çok feci şeyler.
acil kurtarma ekipleri yok tesisin.
Tabii kurtarma ekipleri yok.
Acele müdahale ekibi yok.
Aynı şekilde müdahale ekipleri yok. Yetersiz, çalışmalar yetersiz.
Aynen. Maalesef.
Valla ölen vatandaşlarımız olursa başsağlığı, yakınlarına da Allah'tan rahmet, ne diyelim.
Umut var mı sizce?
Umut her zaman var. İnsanoğlunda umutun her zaman olması lazım. Yani hiç önemli değil. Fakat moralimizi bozmadan devam etmeliyiz biz bu olaylara. Tenkit etmeye devam etmeliyiz. Elbet bir gün başarılı olacağız.
Eyvallah. Sağ ol.
Hadi.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Engin'cim görüşürüz.
Valla facia. Yani olmaması gereken bir şey. Önleminin alınması lazımdı. Geçen senelerde de bir siyanür kaçağı varmış yani duyduğumuza göre.
Aynen öyle.
Kötü, kötü ama bundan sonrasının güzel önlemlerin alınması lazım. Halkımız için, devletimiz için yani o bir de Fırat Nehri'ne bulaşması falan.
Çok yeraltıları.
Yani vahim bir durum. Hayırlısı olsun. İnşallah arananlar da sağ salim bulunur. Allah sağlık şifa versin.
Eyvallah. Kanada merkezli bir şirketin
Yani olmaması lazım.
maden.
Yani bu
Bizim şimdi onlar siyanürle kendi ülkelerinde altın aramayı yasakladılar. Ama bizde serbest.
evet, evet. Biraz torpiller dönüyor işte.
Bunu nasıl değerlendiriyoruz?
%20'si de Çalık grubunun yani
Eyvallah. Ve Türkiye'nin her tarafında maden aranıyor.
her tarafında. Aynen öyle.
Altın aranıyor.
Olmaması gereken devletimizin bunun önlemini alması lazım. Vermemesi lazım işletmeyi. Ya da nedir? Belirli bir dönüm yer, arazi. Devamlı büyütmüşler bunlar. Devamlı ÇED raporları yani o olumsuz olduğu halde vahim bir durum.
Aynen. Evet. Hı hı.
İnşallah bundan sonrası için önlemi alınır yani.
İktidar neden bilgilendirmiyor halkı? Mesela diyelim ki yıllardır altın aranıyor.
Hiçbir şey de bilgilenmiyor işte.
İşte şu kadar altın söylüyor ya Cumhurbaşkanımız, işte bu kadar petrol bulduk, şu kadar varil petrol çıkarıyoruz.
Şimdi kendileriyle ilgili evet,
Altınla ilgili neden bilgi vermiyor? Çünkü %20'si Türkiye'nin hissesine düşüyormuş.
evet. Kendi menfaatleriyle ilgili hiçbir bilgi vermiyorlar zaten biliyorsunuz.
Artı çünkü çok siyasal oy bakımından çok dokunacak onlara.
Hı hı.
Onun için yani dış görüşmelerde de dış ilişkilerde de hiçbir şeyden haberimiz yok. Neler görüşülüyor, neler yapılıyor. Ya Allah hakkımızda hayırlısını versin.
Sağ olun. Çok
Neydi o şeyde havuzda? Arsenik. Arsenik hem orayı hem şeyi mahvettiler. Kaz Dağları. O çok kötü bir şey. Arsenik kullanılması kötü.
teşekkür ederim.
Felaket. Başka bir şey diyemiyorum.
Abi dur. Neden abi?
Yani bilmiyorum bu konu hakkında fazla.
Vallahi çok kötü bir yaklaşım. Tabii hükümetin yaklaşımı çok kötü. O yüzden de bu altın madenlerinin kapatılması lazım.
Hocam sadece orası değil tabii. Türkiye'nin her tarafında.
İşte bütün altın, yani 20'ye yakın altın madeni varmış. Hepsinin kapatılması.
Altın madenleri mi sadece sorun ya bu ülkede her şey.
Yani Kanadalı şirket kendi ülkelerinde siyanürle altın aramak yasak.
Yani Avrupa'da siyanür yasak.
Maden aramak yasak.
Burada aynen burada yapıyorlar.
Bizde İktidar nasıl izin veriyor efendim buna?
Vallahi onu onlara sorsanız daha iyi. Yani Recep Bey'e sorsanız daha iyi.
Yani bu vesileyle gitmiş olur belki.
İşte yani bu işlerde başka şeyler dönüyor muhtemelen. Çünkü büyük firmalar bunlar.
Evet. Aynen öyle.
O yüzden yani
Oradaki yöre halkına da işte size iş vereceğiz deyip para vermiş şirket.
tabii.
130 bin lira, 130'ar bin lira para desteği vermiş.
Tabii oradakileri çalıştırma garantisi vermiş. Ama tabii çoğu maaşını alamadan ölüyor.
Ya.
Ölüyor. Yani bunların hepsinin düzelmesi için bu hükümetin gitmesi lazım.
Erzincan'ımızın dibinde var burada altın madeni. Dibimizde. Erzincan'a gelinceye kadar.
Çünkü Türkiye'nin şu anda durumu, yeni bir hükümet gelse dahi bir 15 senesi falan gitti. Gitti yani.
Siz neler söylemek istersiniz beyefendi?
Gerek yok bizim Erzincan'a gitmemize. İzmir'in dibinde var altın madeni.
Aynen öyle. Türkiye'nin her tarafında ya.
Yani
Sadece bu değil ki yani. Kaz Dağları var.
Kaz Dağları, Bergama'da dağlar, ormanlar. Her tarafta yani şey var. Bu sadece şey de değil. Yani altın madenleri sorunlu değil Türkiye'de. Her şeyde sorun var. Doğru olan neyi var ki? Yani sağlık mı doğru, eğitim mi doğru, yargı mı doğru, ne doğru?
Evet. Kanada'da siyanürle maden aramak yasak.
Evet.
Oranın kanunları. Ama Kanadalı bir şirket gelip Türkiye'de siyanürle bizim topraklarımızda, bizim dağlarımızda altın arıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Abicim dünyada yasak olan her şey bizde serbest. Ona gelinceye kadar Mersin'de bilmem nerede şeyler var. Limana bir ton atık, katı atıklar geliyor. Yani biz neyin adresini söylüyoruz ki? Bu Türkiye dünyanın çöplüğü oldu. Yani İşte Türkiye'nin Çernobil'i diyor.
Doğru. Çöp bile ithal ediyormuşuz ya biz. Biliyorsunuz değil mi? Çöp bile ithal ediyormuşuz. Onun dönüş. Abi bu ne ya?
Aynen aynen.
Erzincan'daki altın madeninde yaşanan faciayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla bizim memleketimiz birçok konuda çok kat etmesi gereken yol var. Yani bir takım şeyler yapılmaya çalışılıyor ama hep eksik. Bürokrasiden işte ne bileyim bir takım izinler mizinler çıkarılıyor. Hep ahbap çavuş ilişkileri. Bizim daha yiyecek 40 fırın ekmeğimiz var bence. Bizim bu tarz büyük şeylere pek girmememiz gerekiyor daha. Giriyorsak da şu ahbap çavuş ilişkilerini bırakmamız lazım yani. Yazık günah, o kadar insan ölüyor, o kadar çocuk öksüz kalıyor, yetim kalıyor.
Hep madenlerde biliyorsun.
Evet, yani dünya bu işi çözmüş. Biz her şey olduğu gibi bu işte de daha çok gerideyiz.
Geri değil şöyle yani
Yani,
tam tersi yapılıyor bizde sanki.
evet.
Kanadalı bir şirket orada maden arayan firma.
Ya şirket Kanadalı olsa da zihniyet Türkiye.
Kendi ülkesinde siyanürle altın aramak yasak.
Ama tabii orada yapamazlar böyle şeyleri. Burada her şeyi yaparlar. Burada hesap soran bir halk yok çünkü. Halk kendi derdine düşmüş. Siyasiler ayrı telden çalıyor. Bürokratik oligarşi ayrı telden çalıyor. Halk zaten işte halini görüyorsunuz halkın. Maalesef bu bizim şu anda hala kaderimiz. Daha bir 100 yıl geçmesi lazım bizim bu işleri atlatmamız için. Biz dünyadan her konuda 100 yıl gerideyiz. Bu konuda da doğal olarak 100 yıl gerideyiz yani.
Atatürk yaşıyor olsaydı ülkemizde böyle şeyler olur muydu sizce?
Yani Atatürk yaşıyor olsaydı ya tek kişi bir işin yani nasıl mücadele edecek ki tek başına?
Fırsat verir miydi acaba böyle şey?
Yani balık baştan kokar yani. Ağacın kökü kuruduysa ağacın meyvesi istediği kadar güzel olsun, temiz olsun. Emperyalistler nasıl Atatürk'ü öldürdülerse yine onun yerine gelebilecek biri olursa onu da öldürürler yani. Yani doğal kaynaklarımıza göz dikmişler. İşte petrolümüze, doğal gazımıza, madenimize, her şeyimize göz dikmişler. Onları bizden almadan bunlar bizim yakamızdan düşmez.
Doğa katlediliyor.
Evet.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Maalesef.
Böyle bir facia gerçekleşti.
Şimdi geçmiş olsun derim 9 vatandaşımıza. Hani inşallah sağ çıkarlar. Ama bu kaza yaşanmasa değil, ama bu kazanın yaşanmasında devletimizin de suçu var. Neden suçu var bana göre? Şimdi altın arayacağız diye siyanürle ağaçlar kesiliyor. Ne oluyor? Toprak kayıyor. Yani bunu Kaz Dağları'nda yaşandı. Çeşitli yerlerde yaşandı. Yani altın bulacağız işte. Yani ne oluyor? Olan işçi oluyor yazık. Yani olan emekçi oluyor. İnşallah sağ salim çıkar. Üzgünüz yani. Ben altına değil de yani orada kalan 9 vatandaşımıza, emekçiye üzülüyorum. Yani ben de bir emekliyim. İşçi olarak. Onlara üzülüyorum yani.
Evet.
Allah onların yakınlarına sabırlar versin. Ailelerine sabırlar versin. Yani üzgünüm.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yani.
Konuşacağım mı ben?
Görüşürüz, sağ ol. Evet. Merhabalar.
Şöyle yaklaşık 20-25 yıldan beri Türkiye'nin doğal birçok kaynakları işte görüyoruz ya, ormanlarımız, doğal kaynaklarımız yabancı şirketlere bir şekilde kontrolsüz bir şekilde verildi.
Facia yaşandı ülkemizde.
Örneğin Bergama, şu an Erzincan, Kaz Dağları, bunlar her geçen gün ve buna sahip çıkması gereken halk karşısında güvenlik kuvvetleri buluyor.
Kaz Dağları.
Halbuki bu toprağın her şeye sahip çıkmak hepimizin görevi. İşte geldiğimiz nokta bu. Daha sonra bunun topluma, doğaya büyük zararlar olacak. Örneğin içme sularını ırmaklarımıza getirdiği çok büyük zararlar olacak. Bunlar ileride bunlar da yaşanacak yani. Doğa katliamı.
Kanadalı şirket Kanada'da, yani Kanadalı şirket orada maden altın arayan, kendi ülkelerinde siyanürle altın aramak yasak.
Evet, evet.
Öyle bir kanun çıkarmışlar.
Tabii, tabii.
Ama bizde serbest. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Serbest, serbest. Tabii yani kontrolsüz bir şekilde maden aramak tabii ki her bakımdan şey. Yani bu devlet olarak bunu kontrolü yapmak lazım. Bunu doğa zarar vermeyecek.
Yani hem çevreye zarar verildiğini biliyor Kanadalı yetkililer, Kanada halkı.
Gayet, gayet tabii. Tabii, tabii. Tabii, tabii. Evet. Tabii, tabii.
Biz bilmiyor muyuz yani onun siyanürün ülkemizde yeraltı kaynaklarına zarar vereceğini de bizde serbest.
Evet, evet. Evet. Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii. Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz beyefendi? Niye böyle oluyor bizim ülkemizde?
Yani şimdi şöyle, anayasa kurumlarının görevleri Türkiye'deki bütün kaynaklara sahip çıkmak. Ya başta devletin bu konuya sahip çıkması lazım. Çünkü bu olay Türkiye nesilden nesile bu toprakları yaşayacak olan bir sürü insan olacak yani. Bu topraklarda yaşayan insanlara doğayı güzel bir şekilde teslim etmek zorundayız yani. Ve bunların bu yapılan bu hareketler, bu eylemler, bu yanlış doğa katliamları ileride çok büyük toplumda bir takım hastalıkların çıkmasına, doğanın katledilmesi yol açarak Anadolu toprakları her geçen gün hesapsız ve plansız şekilde yapılan maden aramaları yüzünden yaşanamayacak hale gelecek yani.
Eyvallah. Hemen sizdeyim efendim.
Merhaba.
Merhaba. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ki başta Erzincan'dan dediğin gibi Erzincan'dan o Muzur çayından başlıyor.
Kal abi.
Bu içme sularına karışacak. Bu siyanürle çıkarılan altın madeni %2'si mi ne Türkiye kalıyor, %98'i adam şirketine alıp götürüyor. Doğayı yok ettikleri gibi yağmur, gökyüzüne çıkan o mikrop yağmurla geri iniyor. Toprağa gene iniyor. Topraktan nereye?
Yeraltı kaynak
Dereden nehire, hatta baraja, içeceğimiz suya kadar girecek. Kanser vakaları artacak. Zaten kanser vakası olan vatandaşlar da Allah muhafaza ilaç da bulamıyor. Eczane ilaç da hemen hemen yok deniyor. İlaçlar hep Avrupa'dan geliyor. Kanada şirketi ona gelince neden ülkesine yapmıyor? Çünkü siyanürle çıkarma orada ülke olarak kabul etmezler.
zarar verdiği için hem doğaya hem çevreye hem insana.
Zarar verdiği için kabul etmezler, yapmazlar. Ama bizim ülkede senelerdir, 20-25 senedir bu cirit atıyor adamlar. Bir sürü firma var. Kaz Dağları'na gelince, Kaz Dağları Türk
Ya Türkiye'nin her tarafında ya, her tarafında maden
her tarafına. Ben kendim doğa yürüyüşçüyüm. Doğayla iç içeyiz. Bir doğa severiz. Ama birey olarak bir şey yapamayız. Memleketi yönetenler bunu elini vicdanına koyacak. Buna bir çözüm bulacak. Kaz Dağları'na gelecek. Kaz Dağları dünyanın ikinci sırada ekosistemin önemli olan bir nokta.
oksijeni.
Oraya da Kaz Dağları da maalesef delik deşik ediliyor. Bilmiyorum, üzücü bir şey ama gerçekten hani değer mi ya? Bu kadar memleketi yok etmeye değer mi? Bu ülke hepimizin. Yani biz gidersek torunlarımız, bizden sonra gelen nesiller sahip çıkması lazım. Ama devlet bunu benden önce, sizden önce devlet buna el atması lazım. Devlet sahip çıkmalı. Şimdi bakıyorum vatandaş devletten korumaya çalışıyor ülkeyi. Olmaz ama. Ağaçlar tahrip ediliyor, ormanlar yok ediliyor. Bir tarafta yangın olayları çıkarılıyor. Kedinin kuyruğuna ateş tutuşturup ormana salan varmış. Yani hangisini söyleyeyim? Hani bilmiyorum ama bir vatandaş olarak, bir vatan, bir ülkesini seven insan olarak söylüyorum. Yetkililer lütfen bana bir el atsınlar. Durdursunlar yeter. %2 altın, Allah aşkına altın yenmiyor ya. O altın %2 altınla değer mi ya bu ormanları yok etmek, bu dağları yok etmek? Ekosistemi değiştiriyorsun. Her şey değişiyor. Doğa değişiyor. Bakın Şubat ayında, zemheri ayındayız.
Kış olmadı bu sene.
Bakın çiçekler meyve çiçek açtı. Bu çiçekler hepsi yanıldı. Hepsi kuruyacak. Meyve de bulamayacağız beyefendi.
Maalesef.
Neden? Çünkü ekosistemle oynuyoruz. Teşekkür ederim. İyi mesailer.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi mesailer.